Alicik bak geldim işte. Ama oldu mu şimdi Alicik? Bak yanındayım işte. Bak hep böyle yapıyorsun sen. Ben sana bakmaya geldim şimdi. Tamam mı? Şimdi sessiz sessiz yat uyu, tamam mı? Bizim aşağıda misafirlerimiz var. Bizim Selim abinle ders çalışmamız lazım. Tamam mı? Hadi sus. Hadi. Of Ali of. Ne zaman büyüyeceksin? Tamam. Tamam seni böyle de çok seviyorum ama... Hadi büyü artık. Büyü artık. Büyü artık. Aferin sana.
Hakem offside.
Hadi be oğlum, hadi be.
Offside verdi. Şimdi en direkt serbest vuruşla
Bak yine maçı izliyorsun işte.
Yok, ben gol olmuş mu diye bir baktım.
maç devam edecek. Sırada sahanın içerisinde bulunan bir yabancı madde var.
Ee, nerede kalmıştık?
Mama. Hakem yabancı madde dışarı
Neydi o ses?
Ee, ben gidip bakayım.
çıkarttı.
<laughs>
Evet. Offside vuruşuyla karşılaşma tekrar başladı.
Geldim Alicik, geldim.
Orta alandaki kısa kısa paslaşmalar. Berkaç'a girdiler şimdi. Rakip rakip alana doğru ani seri bir pas girdi ama defans.
Hadi be oğlum be. Yürü be.
Yine ne oldu? Ali?
Mama.
Alicik? Bu sen misin? Eyvah eyvah. Of işte şimdi başım büyük belada. Küçük yeğenimin ayarını bozdum iyi mi?
Mama.
Ya şimdi nasıl kurtulacağım ben bundan? Küçül bakayım. Hadi küçül. Bebek ol. Hop.
Mama.
Ali gözünü seveyim, teyzem öldürür beni.
Bibi.
Küçül hadi.
Bibi, Bibi.
Al işte Bibi.
Bibi.
Bu işi bir tek halamlar çözer. Alicik sen burada bekle, ben sana babanın kıyafetlerinden alayım.
Ata.
Hatta ya hatta.
Ata.
<sighs>
Ata.
Hadi oğlum, at pasını hadi.
Bir sağına baktı, bir soluna baktı.
Çık.
Oradan pası çıkarttı. Ara pası diklemesine verse daha tehlikeli olacaklar.
Hmm. Hadi bas.
Yine yine yan pas, yine yan pas yaptılar.
Bas.
Evet. Bir, bir uzun toplar geldi. Uzun toplar, uzun toplar sonuca götürmüyor çünkü sürekli offside'e kalıyorlar. Hakem şimdi en direkt serbest vuruşu verdi.
Sen ne zamandır buradasın?
En direkt serbest yavaş yavaş kısa paslarla rakip yarı alana geçmeye çalışıyorlar.
Yok yok, kapatmana gerek yok. Ben zaten Ali'yi alıp dışarı çıkacağım. Biraz hava alsın çocuk. Ee, sen de bu arada maçı seyret.
Kendi aralarında bir anlaşmazlık oldu.
<laughs> Nasıl gidiyor?
Araya girmeye çalıştı.
bir sıfır her an bitebilir.
Ama ama topa, topa hakim Mehmet.
Tabii son dakikada mucize bir gol olup da maç uzamazsa.
Mehmet aldı. Atağı sol tarafa doğru çevirdi. Bir orta gelirse orta geldi. Ve gol! Ve gol! Mehmet attı! Mehmet attı! Mehmet attı! Sürpriz bir gol! Harika bir gol ve maç uzatmaya gitti sayın seyirciler.
Aa, gördün mü bak maç uzadı.
Bu inanılmaz gol!
Hadi sana iyi maçlar.
Mucizevi golle maç uzatmaya gidiyor, işte sürpriz bu. Taraftarlar ayakta, futbolcular şokta, sevinç
Vay be, ne attı adam ya.
Aa, ne yapıyorsun? Hadi hatta gidiyoruz, tamam mı? Sakın sesini çıkarma, tamam mı?
Mama.
Al işte sana mama ama dışarıda yiyeceğiz. Hadi yürü.
Attı uzun pası, uzun pası attı.
Hadi be oğlum, yürü be. Yürü be.
Önlemesine gitti fakat tam orada yine savunma araya giriyor.
Abi. Hadi.
Gerçekten harika bir kademe anlayışı. İnanılmaz bir kademe anlayışı.
Of. Of. Yine bana hüsran, yine bana hasret var, yine bana esmer günler düştü eyvah.
Selda saçmalama. Burası müdürün odası. Yani şarkı söylenecek en son yer. Adam duyarsa rezil kepaze oluruz o bet sesinde.
Ben olmuşum zaten Melda. Kafamdan, kalbimden onu ben bir türlü atamıyorum. Nereye baksam onun yüzünü görüyorum. Melda, benim durumum çok kötü.
Yok artık.
Kusura bakmayın, geciktim. Ben Müdür Dilaver.
Bak, bu adamın yüzü de onun yüzü.
Ferit?
Ferit.
Hayır, ben Müdür Dilaver.
Ay inanmıyorum.
Ay kusura bakmayın. Sizi bir tanıdığımıza benzettik de.
Yani şaşkınlığımızı mazur görün. Bundan beş yüz küsur yıl önce o...
Kusura bakmayın, gecikmemin sebebi yolda gelirken bir şarkı duydum. Esmer Günler. Acıklı bir şarkıdır kendisi. Nereden geliyor diye merak ettim. Baktım sonra birden kesiliverdi.
Aa, müzik sever misiniz?
Müzik benim. Ben müziğim.
Tıpkı ben.
Dilaver Bey, bizi çağırmışsınız.
E, efendim ben tanışalım istedim. Sizler Ayşegül'ün velileri Selda ve Melda halalar olmalısınız.
Hı?
Evet.
Tekrar memnun oldum. Şimdi öncelikle bana sormak istediğiniz bir şey var mı?
Var. E, bekar mısınız?
Evet, bekarım. Yani sizin söylemek istediğiniz, benimle paylaşmak istediğiniz bir şey varsa...
Var. Ben de bekarım.
Ha.
Dur abla, dur bir dakika. E, benim söylemek istediğim bir şey daha var.
Buyurun.
Yine bana hüsran, yine bana hasret var, yine bana esmer.
Ha.
Selda!
Hanımefendi lütfen yapmayın. Mani olmayın, bırakın söylesin. Bana yine esmer günler düştü, eyvah.
Günler düştü, eyvah.
Ah.
Eyvah eyvah.
Ah. Evet, ne diyorduk?
Eyvah diyorduk.
Ayşe? Gül? Ne işin var senin burada?
Şey ben...
Demek babanı getirdim. Beyefendi hoş geldiniz.
Bibi. Alo. Alo. Alo.
Ee, şey, babam telefoncudur. Ne zaman telefon görse hemen gözü takılır.
Ee, şey müdür bey, acaba içecek bir şeyler almamız mümkün mü?
Tabii ben gidip bir bakayım kantin açık mı? Pardon.
Selda ne yapıyorsun sen?
Melda anlamıyor musun? Ben ilacımı buldum. Ferit'in panzehirini buldum. Ferit'in Ferit gibi odun olmayanını, Ferit'in içi duygu yüklü olanını buldum. Ve en önemlisi Ferit'in kıskanacağı tek erkeği buldum. Ferit iki.
Ya siz onu bırakın da benim derdime bir çare bulun. Ne olacak bizim bu Ali'nin hali?
Mama.
Bu, bu bizim küçük Ali mi?
Yıllar ne çabuk geçiyor.
Nasıl yaptım bilmiyorum ama teyzem gelmeden Ali'yi eski haline döndürmemiz lazım. Yoksa teyzem aklını kaçıracak.
Nasıl oldu bu?
Ya işte biz Selim'le ders çalışıyorduk.
Ha.
Ya bırakın şimdi hayı mayı. Nasıl oldu anlamadım ama böyle oldu.
Tamam tamam hallederiz. Sen şimdi söyle bakalım. Aynı şeyi üç kere küçük Ali'ye arka arkaya söyledin mi?
Bilmem.
Biye.
Aa, tabii ya. Üç defa arka arkaya büyü artık, büyü artık, büyü artık dedim.
İşte budur. Sen farkında olmadan üçleme sihiri yapmışsın.
O ne?
Bir şeyi çok isteyerek üç kere arka arkaya söylersen onun olma ihtimali var.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Tabii.
Şimdi bu sihiri nasıl düzelteceğiz?
Düzeltmek için söylediğinin aynını tersten söyleyeceksin.
Tersten mi?
Hı hı.
Büyü artık demiştim. Tersten. Kıtra üyüp. Kıtra üyüp, kıtra üyüp, kıtra üyüp.
Mama.
Hiçbir şey olmadı.
Düzelir. Merak etme. Siz eve gidene kadar düzelir.
O zaman hadi yürü Alicik. Yoksa seni eve kadar taşımak zorunda kalacağım.
Kusura bakmayın, kantin kapalıydı ancak bunları bulabildim. Beyefendi nereye gidiyorsunuz? Oturuyorduk ne güzel.
Şey, babamı çok önemli telefon işi için çağırdılar. Hava kararmadan götüreyim ben artık.
Peki.
Bibi. Bibi. Bibi.
Size de bibi.
<laughs>
Evet. Buyurunuz. Evet. Ne diyorduk?
Biz konuşmayalım. Gözlerimiz konuşsun.
Sen ne çabuk küçüldün böyle, he? Sessiz ol, tamam mı?
Muhteşem kurtarışları var. Fakat taraftarlar ayakta.
Hadi be, hadi. Çık, çık.
Adeta çıkacak şekilde heyecandan ölmek üzereler.
Hadi.
Olacak penaltılar
Hadi yap ortanı, hadi.
Kaçıran yok.
Ha, hadi.
Oh.
Ah be, gene attı.
Futbol tarihinde yaşanmamış bir maç. Karşınızda.
Hala bitmedi mi?
Geldin mi?
He?
Yok ya, maç penaltılara uzadı. İki taraf da kaçırmıyor. Biri kaçırsa bitecek.
Bilmiyoruz. Taraftarlar çıldırmış durumdalar. Ve yavaş yavaş topu geldi. Vurdu ve kaçırdı.
<laughs> İnanmıyorum ya, kaçırdı. Vay be, ne acayip şeyler oldu şu maçta. Anlatsam inanmazsın.
Doğrudur. <laughs> E hadi biraz ders çalışalım mı? Teyzemler de zaten birazdan gelir.
Yok ya, artık ders çalışmayalım. Dondurma yemeye ne dersin?
Olur.
Hadi.
<laughs> Hadi.
Ne istersin?
Çilekli. Sen?
Ben de çikolatalı.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.